Market sırasında başıma gelen küçük rezillik. Böyle şeyler hep başımıza geliyor ama kimse anlatmıyor. Siz de böyle anlar yaşadıysanız yorum bırakın. JGA günlük hayat adarı komik olay, KG Türkiye klasikleri. Selam millet. Bugün başıma öyle saçma bir şey geldi ki anlatmazsam içimde kalır. Zaten bizim ülkede normal yaşamak mümkün değil. Her gün bir film sahnesi. Ben anlatayım, siz de yorumlarda benzerini yaşadınız mı yazarsınız, muhabbet döner. Geçen hafta markete gittim. Böyle hani insanın keyfi yerinde olur, liste hazır, kafanda o özgüvenle market arabasını itiyorsun. Dedim ki bugün her şey yolunda gidecek. Keşke demeseydim. Marketin ortasında o meşhur reyon var ya, hem peynir, yoğurt, o taraf. Tam oradan geçerken içimde fırtınalar koptu. Midem anlık isyan etti. Dedim kesin açlıktan. Sonra düşündüm. Hayır, bu açlık değil, bu başka bir şey. Neyse, hızlı hızlı ilerliyorum. Sıraya geldim. Kasada önümde dört kişi var. İçimde olay büyüyor. Arkadan teyze klasik cümleyi yapıştırdı. "Hadi yavrum, acele et." Teyzenin haberi yok. Benim zaten acelem var ama farklı bir acele. O sırada küçük bir sarsıntı. Yemin ediyorum o an dünyanın en kötü sesini duydum. Evet, o ses. Fark ettim. Bir ben duydum. Ama insan böyle durumlarda paranoyak olur. Emin olamıyorsun. Etrafa baktım. Herkes normal gibi ama benim içimde kıyamet kopuyor. Kasaya geldim. Kasiyer bana bakıyor. "Poşet ister misiniz?" dedi. Dedim ki, teyze bana poşet değil, yeni bir hayat lazım. Hesabı ödedim, poşeti kaptım, dışarı fırladım. Ama olay orada bitmedi. Dışarıda mahalleden biriyle karşılaştım. Dedi ki, ne oldu yüzün bembeyaz? Dedim ki, karpuz düştü. O an anladı, bizim buralarda karpuz düştü demek küçük facia yaşadım anlamına geliyor. Bak, normalde insan böyle şeyleri içine atar. Ama ben düşünüyorum, hepimiz rezil oluyoruz, bari beraber rezil olalım. Siz de başınıza gelen böyle utanç, saçma, keşke görünmez olsaydım dediğiniz bir olayı yorumlara yazın. Kimse söylemez diye korkmayın, burada herkesin başına geliyor. Beğenmeyi unutmayın, zaten başka türlü bu rezilliği atlatamıyoruz. Abone olun çünkü başımıza saçma şeyler gelmeye devam edecek. Bir sonraki rezillikte görüşürüz.